Merhaba arkadaşlar, Sparrow Airlines'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel bir airdrop potansiyeli olan bir projeyle sizlerin karşısındayım. Polygon Z K'da bir airdrop kovalayacağız arkadaşlar. Bazı işlemler yapacağız. Bir miktar fee ücreti gerekebilir. Bunların hepsini detaylıca açıklamaya çalışacağım. Peki Polygon Z K E V M ne derseniz arkadaşlar, Polygon Zero Knowledge Ethereum Virtual Machine diye geçiyor. Ölçeklendirme çözümü arkadaşlar. Z K'lar hesaplamaları ve depolamayı Layer ikide platformlarına gruplayarak Ethereum'un blok zincirindeki verimini arttırıyor. Polygon da bu konu üzerinde gayet etkili bir proje geliştirmek üzere. Biz de buradan nasıl bir airdrop kazanırız? Bunun peşine düştük. Potansiyel bir airdrop fırsatı var karşımızda. Arkadaşlar öncelikle bunun için bir metamask cüzdanına ihtiyacımız olacak. Metamask cüzdanının içerisinde cüzdanımda bir miktar Ethereum'um var arkadaşlar. Ethereum ağındayım gördüğünüz gibi. Ancak bunun öncesinde buraya bakın Polygon Z K ağını ekledim. Polygon Z K ağını nasıl ekledim? Şu şekilde hemen pratik şekilde göstereyim. Chainlist nokta org'a giriyorum. Bu linklerin hepsini videonun açıklama kısmında bulacaksınız arkadaşlar. Bakın arama kısmına Z K yazdığımda hemen Polygon Z K geldi. Connect Wallet dedikten sonra arkadaşlar, örneğin bakın Connect Wallet yapalım. MetaMask'ımız bir onay isteyecek. Burada Add to MetaMask dediğiniz zaman otomatik olarak bu ağ MetaMask'ınıza ekleniyor arkadaşlar. Orbiter sitesinden öncelikle bir köprüleme işlemi yapacağız arkadaşlar. MetaMask cüzdanıma tekrar geliyorum. Burada Ethereum ağını tekrar seçiyorum arkadaşlar. İçerisinde yaklaşık otuz beş dolarlık bir Ethereum'um var. Şimdi arkadaşlar burada ben bir miktar Ethereum'u Polygon Z K ağına göndereceğim. Ancak öncelikle bakın burada bir Connect Wallet yapmamız gerekiyor. En üstte bulunan MetaMask kısmı bazen çalışmayabiliyor arkadaşlar. Bakın Wallet Connect kısmı var. Oraya tıklayın. Sol altta MetaMask bölümü olacak. Oraya bastığınız zaman cüzdanınız bağlanmış oluyor. Gördüğünüz gibi sağ üst köşede cüzdanım bağlanmış durumda. Şimdi bir miktar Ethereum'u Polygon Z K'ya bridge yapacağım. Köprüleyeceğim arkadaşlar. Send diyorum. Tekrar MetaMask'a bir onay mekanizması gitti. Yaklaşık olarak bir dolarlık bir gaz ödeyeceğim arkadaşlar. Küçük bir fee ödeyeceğim. Ve Polygon Z K ağına bir köprüleme işlemi gerçekleştiriyorum. Ne oluyor? Biz burada ağı kullanmış oluyoruz. Köprüleme yapmış oluyoruz. Diğer ağlardan Polygon Z K'ya Ethereum atmış oluyoruz arkadaşlar. Bu işlem biraz sürebilir. Evet arkadaşlar, birkaç dakika içerisinde gördüğünüz gibi Ethereum'larım Polygon Z K ağına geçti. Hemen kontrol edelim arkadaşlar. MetaMask cüzdanıma geldim. Ethereum'dan çıkmış olan, gördüğünüz gibi Ethereum ağından çıkmış olan Ethereum'larımı gördüm. Burada otuz beş dolarım vardı, azalmış. Hemen Polygon Z K ağına geldim arkadaşlar. Küçük bir komisyon bedeli olabiliyor. O yüzden bunları dikkat ederek işlemlerinizi lütfen yapın. Benim Ethereum'umda para vardı. Ethereum ağımda coin'im vardı. Arbitrum ağında da bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Chainlist nokta org'dan Arbitrum ağını buraya ekleyerek Ethereum'larınızı Arbitrum'dan daha düşük fee ile Polygon Z K ağına geçirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu an Polygon Z K ağımızda yirmi dört dolarlık bir bakiyemiz oluştu. Sonrasında arkadaşlar Dove Swap'a geliyorum. Dove Swap'ta da bir işlem yapacağım. Ne kadar çok işlem yaparsak o kadar çok buradaki T X işlem sayılarımızı arttırırsak o kadar çok potansiyel bir airdrop'tan yararlanma fırsatı buluruz. Sağ üst köşeden tekrar Connect Wallet diyorum. Tekrar MetaMask'a bir onay mekanizması gelecek arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar bu bölümde bir swap bölümüne tıklıyorum. Ethereum'ları ilk etapta U S D C yapalım. Küçük bir meblağ girdim arkadaşlar. Swap bölümüne tıkladım. Tekrar MetaMask'a bir onay gönderdi. Transaction işlemi gerçekleşiyor şu an. Dove Swap'ta da bu işlemi yapacağız. Ardından U S D C'leri de tekrardan Ethereum'a çevirelim arkadaşlar. Dediğim gibi işlem sayımızın artması bizim artımız olacaktır. Burada onayları vermeyi sakın unutmayın. Videoda adım adım gittiğiniz sürece hiçbir problem yok arkadaşlar. Tüm işlemleri eksiksiz tamamlayabileceksiniz. Şimdi U S D'lerimizi, U S D C'lerimizi Ethereum'a çeviriyoruz tekrardan. Burada da aşağı yukarı kırk dolarlık bir işlem yapmış olacağız. Dove Swap'ta Polygon Z K ağını da kullanarak. Evet, burada da bir swap işlemi gerçekleştirdim arkadaşlar. Tekrar MetaMask'ımdan bir kontrol sağlayayım. Evet, gördüğünüz gibi şu an yirmi üç buçuk dolarlık bir bakiyemiz mevcut. Adım adım gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi de Antfarm'dayız. Antfarm'da da yine sağ üst köşeden Connect bölümünden bağlandım. Zaten direkt bana Polygon Z K'yı bakın burada gösteriyor arkadaşlar. Çıkarttı. Evet arkadaşlar, Ethereum'larımızı A T F coin'e çevireceğiz. Antfarm'ın kendi coin'i. Bunun dışında herhangi bir işlem yapmamıza izin vermiyor. O yüzden elli A T F'ye ben şimdi Ethereum'larımı çevireceğim. Bir onay mekanizması geldi. Burada da kırk dört centlik bir fee ödüyoruz. elli A T F'ye Ethereum'ları çeviriyorum arkadaşlar.
kırk dokuz buçuk A T F alacağız. Zaten sonra tekrar bu Antfarm'ın coinlerini Ethereum'a zaten tekrar geri çevireceğim. Şimdi görüyorsunuz, bakın burada balans yazıyor. kırk dokuz buçuk. Hemen onu tekrar Ethereum'a çevireyim. Antfarm'ı da kullanmış olalım. Klasik onay mekanizmaları gelecek arkadaşlar. MetaMask'ın onaylarını yapmadan işlemleri zaten tamamlayamıyorsunuz. Dediğim gibi videoyu tek tek izlediğiniz müddetçe hiçbir problemle karşılaşmayacaksınız. Yine kırk sent bir fee ödedik. Ve buradaki işlemimizi de tamamlamış olduk arkadaşlar. Antfarm'da da bir swap işlemi yapmış olduk. T X'lerimizi arttırdık. Kısa bir hatırlatma yapayım burada. Şimdi bu işlemleri örneğin bugün yaptınız diyelim. Ancak Polygon Z K'da Ethereum'larınız durabilir. Örneğin yirmi dolar fazla atmışsınızdır. yirmi dolarlık bir Ethereum'unuz durur. Arkadaşlar örneğin iki haftada bir bunu tekrarlayın veya ayda bir bunu tekrarlayın. T X'leriniz günden güne artmaya devam etsin. Sadece bir kere yapıp bırakmayın. Bazı durumlarda proje sahipleri eliminasyon yapıyor. Herkese airdrop vermemek adına. O yüzden bu eliminasyona takılmayın arkadaşlar. Örneğin Arbitrum'dan ne kadar çok işlem yaptıysak o kadar fazla airdrop aldık. O yüzden bu tarz şeylere lütfen dikkat edelim. Bir diğer platformda arkadaşlar Zonic. Zonic'te de N F T alıp satacağız. Tabi ufak meblağlarla bunu yapacağız. Yine Connect kısmına bastım. Gördüğünüz gibi onay geldi arkadaşlar. Onayımızı vermiş olduk. Bakın burada Polygon Z K ağını seçeceğim arkadaşlar. Polygon Z K ağını seçiyorum. Tekrar bir onay mekanizması geliyor. Buna dikkat edelim. Her seferinde çünkü bizden isteyecek. Zonic'te arkadaşlar N F T alacağız. Çok cüzi bir miktarda. O N F T'yi de listeleyeceğiz. Maksadımız burada işlem sayımızı arttırmak olacak. Hemen burada gözümüze çarpan bir koleksiyon bulalım. Z K E V M'de Shiba bir koleksiyonu var. Hemen buraya bir tıklayalım. No image'lerden bir tane seçelim arkadaşlar. Örneğin bir dolar on dört centlik bir tane koleksiyonu seçelim. üç yüz yetmiş yedi olanı. Hemen burada bir buy now diyelim. Purchase diyelim. Evet, buradaki N F T'yi satın almamıza izin verdi. Bakın çok küçük bir elli centlik bir fee var. Hemen onayla dedim arkadaşlar. Burada da bir işlem yapmış oldum. Şimdi biz bu N F T'yi aldık. Nerede göreceğiz? Bakın My N F T bölümü var. My N F T bölümüne tıklayalım. Bakın şurada Polygon Z K ağında göreceğiz onu. Tabi işlemin şu an tamamlanmasını bekliyorum. Tekrar şuradan My N F T'ye tıklayalım.
Evet, bakın burada Polygon Z K ağında bakın burada aldığımız N F T'yi gördük. Hemen tıklıyorum buna. Bakın Sell N F T var. Sell N F T'ye tıkladım. üç ay boyunca sıfır nokta sıfır bir Ethereum'dan listeleyeyim arkadaşlar. Tekrar onay gelecek. Onay, onayımızı verdik. Sonra bir imza onayı gelebilir. N F T satışlarında genelde oluyor. Evet, imza onayı da geldi. O onayı da verdik arkadaşlar ve bu N F T'miz de başarılı bir şekilde listelenmiş oldu. Evet, genel olarak Polygon'da, Polygon Z K ağında potansiyel bir airdrop'u kovaladık arkadaşlar. İşlemleri yaptık. Dediğim gibi bu işlemleri mutlak suretle arkadaşlar iki haftada bir, üç haftada bir, imkanımız yoksa ayda bir tekrar edelim. Çünkü her an bir airdrop şansıyla karşı karşıya kalabiliriz. Videodan sonra bu videonun tabii ki linkleriyle beraber float şeklinde anlatımını da Twitter hesabımdan paylaşmış olacağım. Yayınlandıktan sonra Twitter hesabıma da girerek elbette ki bu videonun yazılı dokümanına da ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Ayrıca videonun alt kısmında bulunan abone ol ve beğen butonuna da tıklarsanız emeklerimizi boşa atmamış olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir airdrop kazancı olur. Twitter'dan da beni takip etmeyi unutmayın diyorum. Sparrow Airlines kanalından şimdilik sizlere veda diyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.